Su burçlarının özelliklerine.
Yengeç. Yengeç çok hassas. Yengeç, yengeçler çok hassaslar. Aynı anda hem aileye hem arkadaşlar, toplum için çok koruyucular. Sezgisel ve çok pratik zeka çok yüksek onlarda. Para odaklı, maddiyata çok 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 odaklı ve çok harika bir şekilde hedef koyduğu zaman hedefe doğru hep odaklı. Yani odak seviyesi çok yüksek. Akrep, akrep çok derin, kararlı. Akrep çok anlayışlı. Bir sıkıntınız varsa kesinlikle akrebe anlatın. Yani akrebin empati duygusu onda çok yüksek. Aynı anda akrep sizi çok iyi anlar. Çünkü o akrebin başına çok şeyler geçti ve her şey geçti söyleyebilirim. O yüzden en çok akrep, akrepler sizi anlarlar. Akrep çok derin, çok sezgisel, o hisleri aşırı bir şekilde yüksek. Balıklar, balıklar çok detaycı. Bir balık iş için çok sahip çıkabilir. Bir yerde çalıştığı zaman balık sanki iş alanı onun orada çalışmıyor sadece. Balıklar çok detaycılar, aynı anda çok istikrarlı ve çok dürüst. Sadakat duygusu çok yüksek. Balıklar çok esnekler. Sizi çok seviyorum. Beni de sevin. Unutmayın.